Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler, saygılar. Bugün sizler için farklı sunumuyla, farklı şekliyle baklava tarifi hazırladım. El açması baklava tarifi. Buyurun yapımına geçelim. Hamuru için bir su bardağı su, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı elma sirkesi ekleyip güzel bütün malzemeleri karıştıralım. bir çay kaşığı tuz da ekleyip karıştıralım. dört dört buçuk su bardağı kontrollü bir şekilde ununu ekleyip üzerine de bir paket kabartma tozunu ilave edip güzel yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmasına dikkat edin arkadaşlar. Kesinlikle katı bir hamur yoğurmayın. Çok cıvık da yoğurmayın. Bu sefer de hamuru toparlamakta zorlanırsınız. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde ben dört buçuk su bardağı un kullandım. Siz de kontrol ederek un kıvamını ayarlayabilirsiniz. Bir de hamurun yırtılmadan açılması için iyice yoğurmanız gerekiyor. Hamuru güzel yoğurduktan sonra sekiz adet bezeye hamuru keselim. Benim her bezem yüz kırk gram geldi. Siz de ona göre ölçersiniz. Sonra bezeleri biraz elimizle açıp böyle bezelerin her tarafını nişastaya bulayalım. Bol nişastaya buluyoruz. Üzerini örtüp bir saat veya bir buçuk saat, e, bekletelim, hamurları dinlensin iyice. Şerbeti için tencerenin içerisine dört su bardağı şeker, dört su bardağı suyu alıp karıştıralım. Ocağın üzerine alıp kaynamaya başlayana kadar yüksek ateşte, kaynamaya başladıktan sonra da kısık ateşte yirmi dakika kaynatıp soğumaya bırakalım. İyice dinlendikten sonra bezeleri nişasta serpip ince olacak şekilde açalım. Hamuru hem çok güzel yoğurduk hem de, e, bayağı beklettiğimiz için açmakta kesinlikle zorlanmıyoruz. E, çok pratik ve çok da güzel bir şekilde açılıyor. Bakın böyle incecik olmasına dikkat edin. Hamuru gördüğünüz şekilde karşılıklı, e, keselim ve kestiğimiz hamurun ortalarına nişasta serpelim. Nişastaları yayıp böyle gördüğünüz şekilde de katlayalım. Her katladığımız katın üzerine de yine nişasta serpelim. Şöyle ortaya doğru katlayalım. Yine diğer ucunu da aynı şekilde nişasta ile böyle her tarafını kaplayıp katlayıp Gördüğünüz şekli verelim. Katladığımız hamurları tepsinin üzerine alıp üzerlerini örtelim. iki yüz gram tereyağını eritip içindeki köpüğünü alalım ve üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıp kenara alalım. Katladığımız hamurları merdane yardımıyla açalım. Hamuru böyle biraz merdane ile büyüttükten sonra tereyağlı sıvı yağ karışımından, e, üzerine sürelim. Ceviz veya fındık kırığıyla üzerini kaplayıp rulo şeklinde sıkıca saralım. Ben iç harcı olarak kırıklanmış ceviz kullandım. Dediğim gibi siz istediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz. Böyle katladığımız hamuru üç eşit parçaya keselim. Ortasından bastırıp ikiye kapatalım. Ve kapattığımız yerden de böyle bıçakla keselim. Sonra kestiğimiz yerden geriye açalım. Bakın gördüğünüz şekilde bu şekli oluşturuyor. Sonra fırın tepsisinin üzerine hazırlamış olduğumuz tatlımızı alalım. Bu şekilde bütün bezeler bitene kadar aynı işlemi uygulayalım. Tepsinin üzerine aldıktan sonra artan yağı da eğer donmaya başladıysa tekrar ısıtalım. Ve yağı böyle hamurların üzerine, tatlımızın üzerine bolca dökelim. Eğer yağınız yetmez ise, e, üzerine devam sıvı yağ da, e, ilave edebilirsiniz. Burada önemli olan tatlımızın her tarafının yağlanması. Tatlıyı önceden ısıtılmış yüz altmış derece alt üst ayarda bir saat yirmi beş dakika pişirelim. İyice kızarsın. Tatlı fırından çıktıktan sonra ılımaya bırakalım. Ben tam otuz dakika dinlendirdim. Ilık tatlıya soğuk şerbeti dökelim. Benim, e, bu verdiğim ölçülerden bir su bardağı kadar şerbetten arttı. Onu da ben buzluğa kaldırdım. E, istediğim zaman çıkartıp başka tatlılarda kullanabilirim. Üzerini de bu şekilde tatlının, e, antep fıstığıyla süsledim. Verdiğim tarife göre birebir uyarsanız çok lezzetli çıtır çıtır bir baklava yersiniz. Şerbetle buluşturduktan sonra bir saat, bir buçuk saat kadar dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Ben bu tatlının adına kuş gagası dedim arkadaşlar. Ee, kuş gagası baklava tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerimde, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.